Merhabalar. Bugün hep birlikte çok ilginç bir konuya dalıyoruz. Nüfus politikaları. Yani ülkeler neden ve nasıl olur da kendi vatandaşlarının sayısını kontrol etmeye çalışır? Gelin bu stratejilerin arkasındaki mantığı beraber çözelim. Peki bugün bizi neler bekliyor? Hemen bakalım. Önce şu nüfus politikası dediğimiz şey tam olarak ne anlama geliyor onu bir anlayacağız. Sonra hem dünyadan hem de kendi ülkemizden, yani Türkiye'den canlı örneklerle konuyu ete kemiğe büründüreceğiz. Yetmez, bir de mini bir testimiz var, bakalım ne kadar aklımızda kalmış. En sonda da bu politikaların geleceğe nasıl etki ettiğine bakıp kapatacağız. Hazırsanız başlayalım. Hadi o zaman en temelden başlayalım. Şöyle bir düşünelim. Hükümetler neden vatandaşlarının sayısıyla bu kadar yakından ilgilenir ki? Yani bir ülkenin daha kalabalık ya da daha az nüfuslu olması neden bu kadar büyük bir mesele? İşte bu sorunun cevabı tam da nüfus politikası teriminde saklı. Bu politikalar aslında ülkelerin bilinçli olarak uyguladığı programlar. Peki amaç ne? Nüfusun sayısını, kalitesini ve hatta nerelerde yaşadığını ülkenin kendi ekonomik ve sosyal hedeflerine göre yönlendirmek. Yani bu tamamen stratejik bir hamle. Teori tamam da pratikte bu işler nasıl yürüyor? Gelin şimdi dünyanın farklı yerlerinden örneklere göz atalım. Aslında temelde üç farklı yaklaşımdan bahsedebiliriz. Birincisi, nüfusu azaltmaya çalışanlar, yani antinatalist politikalar. İkincisi, tam tersi, nüfusu arttırmaya çalışanlar, yani pronatalist politikalar. Üçüncüsü ise sayıyı bir kenara bırakıp nüfusun kalitesini, yani sağlık ve eğitim gibi yönlerini iyileştirmeye odaklananlar. Bakın bu tabloya dikkatli bakınca ilginç bir şey görüyorsunuz. Mesela Bangladeş, Nijerya gibi ülkeler nüfusu azaltmaya çalışırken Japonya, Almanya gibi gelişmiş ülkeler artırmaya çalışıyor. Bu bir tesadüf değil. Genellikle bir ülkenin ekonomik durumu nüfus politikasını da doğrudan etkiliyor. Gelişmiş ülkeler yaşlanan nüfusla boğuşurken, gelişmekte olanlar hızlı artışın getirdiği zorlukları aşmaya çalışıyor. Peki ya biz? Türkiye'nin bu konudaki serüveni nasıl olmuş? Hadi şimdi kendi tarihimize bir yolculuk yapalım. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin nüfus politikası hiç de tek düze değil. Zaman içinde ülkenin ihtiyaçlarına göre tam dört kez büyük bir değişim geçirmiş. Bazen artırmak, bazen azaltmak istemişiz. Şimdi bin dokuz yüz yirmi üçe, Cumhuriyet'in ilk yıllarına gidelim. Uzun savaşlardan çıkılmış, nüfus azalmış, ülkenin hem askeri hem de ekonomik olarak güçlenmesi için daha fazla insana ihtiyaç var. Bu yüzden devlet, çok çocuklu aileleri vergi indirimi gibi teşviklerle desteklemiş. Amaç net, nüfusu arttırmak.
Ama sonra takvimler bin dokuz yüz altmış beşi gösterdiğinde rüzgar tersine döndü. Bu sefer de aman ne kadar hızlı artıyoruz, bu kalkınmamızı yavaşlatıyor endişesi başladı ve bum! Nüfus Planlaması Kanunu çıktı. Yani artırma politikasından azaltma politikasına keskin bir geçiş yapıldı. bin dokuz yüz seksenlere geldiğimizde ise durum biraz daha incelikli bir hal aldı. Tamam, nüfus artış hızını kontrol altında tutalım ama sadece sayıya odaklanmayalım dendi. İşin içine nitelik girdi. Yani anne çocuk sağlığı, eğitimin kalitesi gibi konular ön plana çıktı. Mesele artık sadece kaç kişiyiz değil, nasıl bir nüfusuz sorusuydu. Ve geldik günümüze daha yakın bir tarihe, iki bin beş sonrasına. Politika bir kez daha tam yüz seksen derece döndü. Bu sefer de doğurganlık hızının düşmesi ve eyvah nüfusumuz yaşlanıyor tehlikesi baş gösterdi. Ve yeniden en az üç çocuk gibi söylemlerle nüfusu arttırmaya yönelik politikalara geri dönüldü. Ne kadar ilginç bir döngü değil mi? Evet, bayağı bir şey öğrendik. Kavramları anladık, Türkiye örneğini inceledik. Şimdi hafızaları tazeleme ve bilgileri test etme zamanı. Hazır mısınız? Mini bilgi sınavımız başlıyor. Hadi bakalım, ilk soru geliyor. Japonya, Almanya gibi gelişmiş ülkeler genellikle nasıl bir nüfus politikası izler? Azaltmaya mı, arttırmaya mı yoksa niteliği iyileştirmeye mi yönelik? Ve doğru cevap, nüfus artış hızını arttırmaya yönelik, yani pronatalist politikalar. Neden peki? Çünkü bu ülkeler yaşlanan nüfus ve gelecekte ortaya çıkacak iş gücü açığı gibi ciddi sorunlarla karşı karşıya. Bu yüzden de genç nüfusa ihtiyaçları var. Sıradaki soru Türkiye'den, Cumhuriyetimizin ilk yıllarını hatırlayalım, bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz altmış beş arası. O dönemde hangi nüfus politikası uygulanmıştı ve en önemlisi neden? Cevap tabii ki artırmaya yönelik politikaydı. Sebebi de çok açıktı. Savaşlarda kaybedilen nüfusu yerine koymak ve hem askeri hem de ekonomik olarak güçlü bir ülke yaratmak. Üçüncü soruyla devam. Geldik bin dokuz yüz altmış beş yılına. O meşhur nüfus planlaması kanunu neden çıkarılmıştı? Temel amaç neydi? Cevap basit. Nüfus artış hızını azaltmak. Çünkü o dönemdeki düşünce hızlı artışın kalkınmayı yavaşlattığı yönündeydi. Yani bir nevi frene basmak istediler. Dördüncü soru. Politikanın yön değiştirdiği nitelik ve nicelik dönemini hatırlayalım. O dönemde Türkiye'nin yeni önceliği ne olmuştu? Doğru cevap, anne çocuk sağlığı ve eğitimin kalitesini artırmaktı. Yani artık sadece sayılar değil, nüfusun genel refahı ve kalitesi de önemsenmeye başlanmıştı. Ve geldik son soruya. Bakalım kimler bilecek? Hangi politika türü, nüfus sayımız fena değil, bunu koruyalım ama eğitim ve sağlık seviyesini yükseltelim der? Evet, bu politikanın anı nüfusu korumaya ve niteliğini iyileştirmeye yönelik politikalar. Bravo, testi başarıyla tamamladınız. Sınav bittiğine göre şöyle bir sonuca bağlayalım.
Peki bütün bu politikaların etkileri ne oluyor? Bir ülkenin geleceğini nasıl şekillendiriyor? Aslında her madalyonun iki yüzü var. Genç bir nüfusunuz varsa harika. İş gücü ucuzlar, üretim artar, ülke dinamik olur. Ama bir yandan da işsizlik artabilir, herkese eğitim ve iş sağlamak için devasa yatırımlar gerekir. Peki ya yaşlı nüfus? O da tecrübe demek, bilgelik demek ama sosyal güvenlik sistemleri zorlanır, ülke dinamizmini kaybedebilir. Yani anlayacağınız bu iş tam bir denge sanatı. Ülkeler de sürekli bu hassas dengeyi tutturmaya çalışıyor. Evet, bugünkü konumuzun sonuna geldik. Umarım nüfus politikalarının ülkelerin kaderini nasıl şekillendirdiğini daha iyi anlamışsınızdır. Eğer bu tür tüm dersler ve entelektüel paylaşımlar hoşunuza gidiyorsa, YouTube'daki Lise Ortaokul Dersler kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.